Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İntegral konumuz devam ediyor. Bu konuda, bu videodaki alt başlığımız integral ve diferansiyel ilişkisi. Önce şu diferansiyel kavramını bir ele alalım. Bunun vakti geldi artık. Şöyle bir tanım yapalım. Önce size şu D harfini bir tanıtayım. Bu D dediğimiz şey nedir arkadaşlar? D bir operatördür. Operatör. Ama bu vinç operatörü, kepçe operatörü gibi düşünülmesin. Matematikte operatörler farklı görevler yapar arkadaşlar. Şimdi bu D sağındaki fonksiyonun ne yapar diye söyleyelim. D operatörü ne yapar? Amacı nedir? Görevi nedir? Sağındaki fonksiyonun türevini alır. Türevini alır. Evet. Şimdi türev aldıktan sonra bir şey daha yapıyor arkadaşlar. Anlayacağınız dilde anlatıyorum bakın. Ve imzasını atar. Türevini aldıktan sonra imza atıyor. Bu imza atma olayı nedir? Şimdi D yanında bir f fonksiyonu olsun. Tamam mı? Sağına bunu getirdim. Şimdi fx'in türevini alıyoruz. F üssü x oluyor. Şimdi imzası neymiş d'nin? D'nin imzası dx'tir arkadaşlar. Şimdi bu dx dediğimiz şey aslında diferansiyel dediğimiz kısım. Şimdi imza olarak algılayacağız bunu. Fonksiyonun değişkeni x olduğu için x'e göre biz diferansiyel aldık ve buradaki imzamız da dx oluyor. Eğer fonksiyon y değişkenine sahip olsaydı dfy şeklinde düşünelim ve biz burada y'ye göre diferansiyel alsaydık f üssü y dy yazacaktık. İmzadaki değişken y olacaktı. Bu mantık böyle devam eder arkadaşlar. Eğer işte z olsaydı imza dz olurdu, t olsaydı dt olurdu şeklinde. Önce bunu anlamalıyız. D yanına geldiği fonksiyonun türevini alır ve imzasını atar. Bunu unutmayalım. Şimdi gelelim özelliklerimize. Şimdi 1. İntegral ile diferansiyel arasındaki ilişkiler. Bakın şöyle sorularla karşılaşabilirsiniz. İntegral d fx. Bu fx yerine herhangi bir fonksiyon yazabilirler. Şimdi dfx ne demekti? İntegrali boş verin. Biz dfx'in sonucunu az önce bulmuştuk değil mi? Ne? F üssü x dx. Çünkü türev alıp imza atıyorum.
Bu integralin sonucu bana lazım şimdi. Hemen en baştaki, her şeyin başındaki o soruyu soralım. Neyin türevi f üssü x'tir? Hangi fonksiyonun türevi? Tabii ki fx'in. Ha bir de c olsa olur mu? Olur. Olur. Neden olmasın? Çünkü c'nin türevi sıfırdır. Peki bu birinci özellik. İkinci özelliğimizde şöyle yapıyorum bakın. D integralin başına gelmiş. D integral fx dx ne olacak? Burada şöyle bir mantık güdeceğiz. Diferansiyel ile arkadaşlar, yani şu operatörle, türev operatörüyle bu integral sembolü arkadaşlar birbirini götürüyorlar. Ya bunlar birbirinin tersi. Değil mi? Biri diğerinden, öbürü ondan elde ediliyor. Bunlar birbirlerini götürüyorlar. Yan yana geldiklerinde giderler ama şöyle söyleyeyim, D'nin başta olması lazım. Zira birinci kalıpta da bunlar yan yana gelmişlerdir. Değil mi? Bakın burada götürme yapamayız. D başta olacak. Birbirlerini götürmeleri için D'nin başta olması lazım. Ne kalır bunlar giderse? Fx artı C, pardon, fx dx kalır arkadaşlar. Fx dx. Bunun sonucunda artı c'si falan yok. Hatta dx'ten de kurtulamamıştır. Üçüncü kalıbımızda da şu. İntegralin başında d bölü dx olursa ne yaparız? Yine çok kolay. Şöyle bir mantık güdeceğiz. Bu d ile integral birbirini götürecek. Dx'ler de birbirini götürecek ve sonunda kim kalacak? Zavallı bir fx kalacak arkadaşlar. Ve burada da c yok. Buna dikkat edelim. Bu üç özellik sorularda çıkabiliyor. Fakat birbiriyle karıştırılma ihtimali de yüksek. Ama mantığını biraz oturtursanız kafanızda hata yapmama ihtimaliniz çok yüksek mi desek, düşük mü desek? Evet, çok yüksek olacak tabii ki. Şimdi bununla ilgili birkaç tane soruya değinelim tabii ki arkadaşlar. İlk sorumuz şu. İntegral d x kare. Hemen çözelim, öyle devam edelim. Dx kare dediğimiz şey neydi arkadaşlar? X karenin türevini alsak ve imza atsak 2x dx olur. Şimdi 2x'in integralini alsak x kare artı c olur. Birinci sorumuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok basit. İntegral x d x kare eksi x.
Evet, size D operatörünün ne yaptığını söylemiştim. Sağındaki fonksiyonun türevini alır ve imza atar. Şimdi bunun sağındaki fonksiyon nedir? Budur. İşaretlediğim x kare eksi x'in türevini alacağız. Fakat oradaki x'e solundaki x'e karışmıyorsunuz, tamam mı? X kare eksi x'in türevi 2x eksi 1. Hadi bir de imza atalım. Ne oldu? Dx oldu. Şimdi burada bir çarpma operasyonu. 2x kare eksi x dx. Bundan sonrası kolay zaten. İntegral alıyorum. 2x karenin integrali 2x küp bölü 3 eksi x'in integrali eksi x kare bölü 2 artı son olarak bir de integral sabitimiz var. O da c olacak. Peki size üçüncü sorumu sormak istiyorum. D integral x küp dx. Evet. Burada ne yapıyorduk? D ile integral birbirini götürüyordu D başta olduğunda. Hemen götürsünler o vakit. Ne kalacak karşımızda? X küp dx kalacak. C'miz yok. C yok burada. Peki bir tane daha çözelim. D bölü dx olsa, d bölü dx integral x kare dx. Bakın bunlar çok elementer sorular. Hani olayı mantığını anlayalım diye. Ne dedik? D ile integral birbirini götürüyor. Tabii ki dx'ler de gidiyor. Ve ne kalıyor sonuçta? X kare kalıyor arkadaşlar. Son olarak birazcık değiştireceğim. D kare bölü dx kare integral şöyle köşeli parantez yapalım arkadaşlar. X kare dx. Evet. Şimdi bunun sonucunu nasıl buluruz? D kare bölü dx kare ikinci türevi ifade ediyor. Yani şu köşeli parantezin içinde iki kez türev almam gerekiyor arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım isterseniz. D bölü dx parantez açalım. D bölü dx integral x kare dx. Buradaki d ile bu integral birbirini götürdü. Dx'ler birbirini götürdü. Parantezin içinden ne geldi? X'in karesi. Şimdi sonucumuz şu. D bölü dx x kare. Arkadaşlar d bölü dx türev alıyor. Fakat burada imza yok. X'e göre zaten türev alacağı burada belli paydada. O zaman x karenin türevi ne olması lazım? 2x olması gerekiyor. Evet, ilgili sorularımız bunlardı arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır.